Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Fatih Sultan Mehmet'in hayatını anlatacağım, hazırsanız geçelim. Mehmed-i Sani veya bilinen adıyla Fatih Sultan Mehmet ya da kısaca Fatih, 30 Mart 1432, Edirne 3 Mayıs 1481, Gebze, Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahıdır. İlk olarak 1444 ila 1446 yılları arasında kısa bir dönem, daha sonra 1451'den 1481 yılındaki ölümüne kadar 30 yıl boyunca hüküm sürdü. 29 Mayıs 1453 tarihinde İstanbul'u fethetti ve yaklaşık 1000 yıllık Doğu Roma, Bizans İmparatorluğu'na son verdi. Fetihten sonra, Fatih ünvanıyla anılmaya başladı. 1. Bu olay, birçok uzman kişi tarafından Orta Çağ'ın sonu ve Yeni Çağ'ın başlangıcına neden olan tarihi olaylardan biri olarak görülmektedir. 2. Mehmet, 30 Mart 1432 tarihinde Edirne'de doğdu. Babası 6. Osmanlı Padişahı 2. Murat, annesi ise Hüma Hatun'dur. Küçük yaşta tahsiline ve yetişmesine çok önem verilen Şehzade Mehmet, devrin en üstün alimlerinden eğitim gördü. 11 yaşına geldiğinde idari yönden tecrübe kazanması için Manisa Sancak Beyliği'ne tayin edildi. 3. Felsefe, hadis, tefsir, fıkıh, kelam, tarih, geometri ve matematik alanlarında fevkalade yetişti. 3. 1444 yılında 2. Murat, tahtı 12 yaşındaki oğlu Mehmet'e devrederek Manisa'ya çekildi. 3. Ancak Osmanlı tahtına küçük yaşta birisinin geçtiğini duyan Avrupa ülkeleri, bir kez daha Osmanlı topraklarına yöneldi. Bunun üzerine 2. Murat, 1446 senesinde tekrar tahta geçti. 3. 2. Mehmet, 1451 yılında babasının ölmesi üzerine 19 yaşında tekrar Osmanlı tahtına oturdu. Osmanlı donanmasını güçlendirip Konstantinopolis'e saldırmak için hazırlıklara başladı ve şehri 1453'te 21 yaşındayken fethedip Doğu Roma, Bizans İmparatorluğu'na son verdi. Ardından 1460'ta Mora Despotluğunu, 1461'de ise Trabzon İmparatorluğunu ele geçirip Bizans'ın son iki kalıntısını da egemenliği altına aldı. 1473'te, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ı Otlukbeli Muharebesi ile mağlup etti. Bunların yanı sıra, Anadolu'da ve Güneydoğu Avrupa'da fetihlerini sürdürüp Karaman ve çevresi, Sırbistan, Eflak, Bosna, Arnavutluk, Kırım gibi önemli bölgeleri Osmanlı İmparatorluğu'na kazandırdı. 1481 yılında Anadolu'ya doğru yeni bir sefere çıkan Sultan Mehmet, yolun başında hastalandı ve 3 Mayıs 1481 tarihinde, Gebze yakınlarında yer alan Hünkârçayırı'ndaki ordugahında 49 yaşındayken öldü.
Mezarı İstanbul'un Fatih ilçesindeki Fatih Camii'nde yer almaktadır. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethettikten sonra kendini, Roma hükümdarı, Kayseri Rum, ilan etti ve hayatının geri kalanında Osmanlı Devleti'ni Roma İmparatorluğu'nun devamı olarak, kendini de imparatorluğun yerine geçen, değil onu devam ettiren kişi olarak gördü. Saltanatı süresince birçok siyasi ve sosyal reform yapan II. Mehmet, döneminde çıkardığı kanunları, Fatih Kanunnamesi adıyla kitaplaştırıp yürürlüğe koydu. 4. Sanatı ve bilimi teşvik etti ve saltanatının sonlarına gelindiğinde, yeniden inşa programı sayesinde Konstantinopolis'i gelişen bir imparatorluk başkentine dönüştürdü. Evet arkadaşlar, bilgilendirme videomuz bu kadardı. Daha fazlası için kanalımızı aşağıdan takip edip başka kimi yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Tarihle kalın.